Selamlar dostlarım, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Bu video içerisinde sizlere on nokta yirmi beş ara sezon tier listinden bahsediyor olacağım. Bu video sayesinde on nokta yirmi beş yamasından sonra gelen en güçlü meta picklerini ve bu karakterlerin neden güçlü olduklarına değineceğim. Videoya geçmeden önce bu bilgileri bulmamı sağlayan Senpai uygulamasından bahsetmem gerekirse, kendisi maçlarınız başlamadan, maç içerisinde ve maç sonunda maçlarınızı yapay zekası ile analiz eden LoL yardımcı programı. Uygulama ile maçlarınız başlamadan önce metadaki en güçlü pickleri görebilir, oynayacağınız karaktere göre banlanması gereken en doğru karakteri bulabilirsiniz. Aynı zamanda rakip takımın geçmiş maçlarındaki performanslarını, kazanma yüzdelerini ve o koridordaki başarımlarını görüp karşılaşmanız boyunca uygulamanız gereken stratejiyi belirleyebilir. Karşılaşmanız sona erdikten sonra ise o maç içerisindeki performansınızı detaylı bir metin olarak görebilir. Sonraki maçlarınızda neleri yapmanız gerektiği konusunda fikir edinebilirsiniz. Her yama güncellenen tier listi sayesinde metayı takip edebilir. O yama içerisindeki koridor bazında S, A ve B tier karakterleri görüp uygun olan koridorunuza göre kazanma oranı en yüksek karakteri tercih edebilirsiniz. Dilerseniz şampiyon sekmesi üzerinden istediğiniz şampiyonun kombolarını ve yetenek kitini öğrenebilir. Dilerseniz de seçtiğiniz şampiyonun karşısına gelen karaktere karşı nasıl bir oyun geçirmeniz gerektiği konusunda detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Şu an üst koridorun S tier listinde Nasus, Wukong, Teemo, Malphite, Jax, Garen ve Sett bulunuyor. Kazanma oranları birbirine çok yakın seyreden bu karakterler güçlenen dövüşçü eşyalarından faydalanmış durumdalar ve çıktıkları çoğu matchup'ta bu üstünlüklerini yeni yama gelene kadar korumaya devam edecek gibi duruyorlar. Shen, Camille ve Darius ise A tier'e düşerken Irelia'nın yetenek kiti her ne kadar güçlendirilmiş olsa da S tier'deki rakiplerine karşı güçsüz kaldığı için B tier'e kadar gerilediğini görüyoruz. Nasus özellikle altında olmasa da Q yeteneğiyle kazandığı stackler sayesinde geç oyunda büyük bir güç patlaması yakalayabiliyor ve yüksek kitle kontrolü olmayan takımlara karşı çok işlevselleşebiliyor. İlah sindiren, ruh gömleği, Serilda'nın garezi ve donmuş yürekle birlikte olabildiğince pasif ve güvenli bir erken oyun geçirirse geç oyunda Nasus ile baş etmek oldukça zorlaşıyor. Kaba gücünüz sayesinde ayrı kittirme yaparak oyunun kaderini belirleyebiliyor. Özellikle sabırlı ve güvenli oyun geçirecekseniz Nasus tam size göre. Wukong ise takım savaşı başlatma gücünü yetenek sayesinde rağbet görmeye ve üst koridorda tercih edilmeye başlandı. Aldığı ikinci eşya ile birlikte hem tanklaşan hem de yüksek hasara ulaşabilen Wukong, üçlü kuvvet, Sterak, Vahşi Hydra ve Muramana Build'i ile hem öldürmesi zor bir rakip oluyor hem de taşıyıcıyı rahatlıkla aradan çıkartabiliyor.
Başkasından böyle bir şey beklemeyin. İkinci seviyeye ulaşır ulaşmaz rakibinize takasa girin. Doğru bir pozisyondaysanız rakibinizden erken bir sıçra bile alabilirsiniz. Ultisinin bekleme süresi uzun olsa da eğer yanlış pozisyon alırsanız ayıklanabilirsiniz. Üst koridorda son karakterimiz ise küçük ama tehlikeli yordle'ımız Teemo. Üst koridorda oynarken sahip olduğu menzil avantajını koridorda üstünlük kurmak için kullanabiliyor ve bıraktığı mantarlarla birlikte oldukça yüksek bir alan kontrolünü elde edebiliyor. Liandry, uğursuz koruma, hiçlik değneği ve Morello Monikon ile işlevselliğini de arttıran Teemo, geç oyunda koridor tutabilme kabiliyetiyle de sık sık tercih edilebilir ve yüksek kazanma oranları elde edebilirsiniz. Ormanda ise S tier listemizde Rammus, Master Yi, Amumu, Hecarim, Kha'Zix, Ekko ve Kayn bulunuyor. Her ne kadar tank eşyaları nerflenmiş olsa da Amumu tekrardan S tier'e çıkmayı başardı. Olaf ve Nunu ise bu eşya nerflerinden nasiplerini aldılar ve E tier'e kadar gerilediler. Yeni sezon başlayana kadar oldukları yeri koruyacaklar gibi dursa da S ve A tier'deki karakterlerin kazanma yüzdelerinin yakın olduğunu unutmamakta fayda var. Rammus takım savaşlarında rakibin en kırılgan şampiyonuna rahatça odaklanabilen bir şampiyon. Böylece takım savaşlarında arkadaşlarının da yardımıyla rakibi bir kişi eksik savaşmaya zorlayabiliyor. Gün ateşi kalkanı, çivili zırh, doğanın kudreti ve ruh gömleği ile muazzam bir can barına ve yüksek bir tankla ulaşan Rammus, özellikle hantal bir kompozisyon varsa kolayca avlayabiliyor ve beş kişinin arasında kalıp yüksek hasarları soğurabiliyor. Yüksek saldırı gücü karakteri barındıran rakiplere karşı Rammus tam size göre. Ormanda en güçlü bir diğer karakterimiz ise Master Yi. Şu an dominant bir şekilde metayı iyi durumda götürüyor. Yüksek kitle kontrolü olmayan ve Rammus'taki gibi hantal kompozisyonlara karşı ilaç gibi geliyor. Kraken katili, Guinsoo, Ölümün Dansı ve Sterak'la hem uzun süreli savaşlarda büyük işler yapabiliyor hem de yüksek can çalma ve tank eritme konusunda da başarılı oluyor. Özellikle erken oyunda alacağı birkaç skorla birlikte maçı tek başına sırtlayabilen Master Yi düşük eloların kabusu niteliğinde. Amumu ise her ne kadar tank eşyaları nerflenmiş olursa olsun yüksek kitle kontrolü ve erken oyun baskın gücü sayesinde oldukça etkili durumda. Oyun ilerledikçe tanklaşması sayesinde geç oyunda harika bir frontline olabiliyor. Gün ateşi kalkanı, çivili zırh, cehennem maskesi ve uğursuz koruma ile mükemmel tankla ve bu tanklığı güçlü yetenek gücü hasarıyla birleşince her eloda tercih edilebilir ve harita takibi yapan kompozisyonlara tamamlayıcı bir karakter oluyor. Orta koridorun S tier listine bakacak olursak Anivia, Malzahar, Fizz, Yasuo, Zed ve Katarina yer alıyor. Özellikle kontrol büyücülerine karşı güçlü olan Galio aldığı hızlı nerf ile birlikte çok çok gerilere düştü ve B tier'e bile adını yazdıramadı. Yasuo ise aldığı buff'larla birlikte S tier'e kadar kendini çıkartmayı başardı.
Eğer bu şekilde devam edecek olursa suikastçiler büyük bir ivmeyle üst sıralara adlarını yazdıracaklar gibi duruyor. Erken oyunda mana problemi çekse de üç level hasarı yüksek olan Anivia, kontrol büyücüleri arasında metanın en çok kazandıran orta koridor durumunda, özellikle yarattığı yüksek kitle kontrolü ile takım savaşlarını domine edip yüksek anlık hasarıyla sadece taşıyıcıları değil tankları bile kolayca eritebiliyor. Liandry, Seraphine Şefkati, Morello ve Hiçlik Değneği ile orta koridorda oynanan Anivia, kontrol büyücüsü seviyorsanız ve kontrollü bir oyun geçirecekseniz tam size göre. Malzahar ise güçlenen büyücü eşyalarıyla birlikte hem koridor aşamasında hızlı davranabiliyor hem de altı levelli ultisinin açılmasıyla birlikte yarattığı kitle kontrolü sayesinde takımı için yüzde yüz skor potansiyeli anlamına geliyor. Liandry, uğursuz koruma, Rylai ve Morellonomicon sayesinde geç oyunda tam anlamıyla tank katili diyebileceğimiz Malzahar özellikle çok mobil takımlara karşı harika işler çıkartabiliyor. Pasifi sayesinde de anlık kitle kontrolüne bağışıklık sağladığı için her eloda tercih edilebilir durumda. Orta koridorda son karakterimiz ise Fizz. Kendisi yüksek rotasyon kabiliyeti ve yüksek mobilitesi sayesinde elo fark etmeksizin tercih ediliyor ve yüksek skor katkısıyla galibiyeti getirebiliyor. Oyun uzadıkça işlevselliğini yitirse de ayrık takılan takımlar için tam bir baş belası. Gece Tırpanı, Zhonya, Lich Boğan ve Rabadon'la yüksek hasar build'i yapılarak oynanan Fizz, özellikle taşıyıcı bir rol oynuyorsanız karşınıza gelmesini asla istemeyeceğiniz bir karakter. Sık sık rotasyona çıkacaksanız ve koridorunuzu kazanmak istiyorsanız Fizz tam size göre. Alt koridor S tier listemizde ise Miss Fortune, Kai'Sa, Jhin, Vayne ve Lucian bulunuyor. Tristana S tier'de en çok kazanan nişancı iken on nokta yirmi beş B yaması ile birlikte E tier'e kadar geriledi. Samira ise aldığı iyileştirme nerf'ünden sonra listemizde B tier'de devam ediyor. Nişancıların kazanma oranı hemen hemen birbirine yakın olsa da özellikle Miss Fortune diğer nişancıların nerf yemesinden sonra tepedeki yerini yeni yamaya kadar güçlü bir şekilde koruyacak gibi duruyor. Kritik build ile birlikte son zamanlarda sıkça tercih edilmeye başlanan Miss Fortune, pasifi ile birlikte çıkardığı erken oyun yüksek hasarı ile birlikte karşısında durmayı güçleştiriyor. Mana veren kararma, tahsildar ve bombardımanla birlikte build'ini geliştirdiğimiz Miss Fortune özellikle erken oyunda koridoru kazanmak istiyor ve dar alan takım savaşlarında maksimum potansiyele ulaşmak istiyorsanız tam size göre. Takıma bağlı ve güzel pozisyon almanız gerektiğini unutmayın. Ara sıra zırh deşme eşyalarıyla görsek de Kraken katili, Ebedi Kılıç, Runaan ve Tahsildar'la tercih edilen Kai'Sa yüksek mobilitesi ve geç oyun muhteşem bir hipercarry olma özelliği ise sezon arası dönemin gözde nişancılarından biri olarak giriş yaptı. Özellikle devam hasarı yüksek ve tank eşyalarının güçlenmesiyle oynanan Tank şampiyonlara karşı rahat bir şekilde seçilebilir. Güvenli bir erken oyun geçirip geç oyuna bomba gibi çıkabilirsiniz. Nişancılarımız arasında son sırada ise Lucian var. Erken oyunda en güçlü burst hasara sahip nişancı iken Kraken katilinin oyuna eklenmesiyle birlikte kendisini orta ve geç oyunda kolaylıkla çıkarabilen Lucian, Muramana, Navori seri bıçakları, Ebedi Kılıç ve Bombardımanla birlikte sıklıkla tercih ediliyor. Agresif bir erken oyun geçirecekseniz ve özellikle kırılgan bir bot lane'e karşı oynuyorsanız rahatlıkla tercih edilebilir. Lucian'ın vermiş olduğu fırsatlardan kolayca faydalanabilirsiniz. Destek listemizde ise Swain, Brand, Seraphine, Leona, Morgana ve Lux bulunuyor. Kontrol büyücülerinin arasında ismini yazdırmayı başaran Leona, yüksek kitle kontrolü ve tanklığı sayesinde sezon on bir başlayana kadar kalmaya devam edecek gibi duruyor. Pyke ve Rell ise oldukça iyi durumda başlamalarına rağmen B tier'e kadar gerilediler ve özellikle kontrol büyücülerine karşı koridorda zorlanmaları onları daha da geriye düşürecek gibi duruyor. En güçlü destek karakterimiz olan Swain E yeteneği sayesinde koridorda rakip oyuncuları zor pozisyonda bırakabiliyor ve erken skor çıkartma potansiyeli oldukça yüksek durumda. Karşısında oynanması oldukça zor olsa da koridorda doğru pozisyon aldığınız takdirde geç oyuna kendinizi çıkartabiliyorsunuz. Liandry, uğursuz koruma, Zhonya ve Morellonomicon ile öldürmesi de bir o kadar zor olan Swain, ultisiyle kazandığı can sayesinde takım savaşlarında takımını kolayca sırtlayabiliyor. İkinci karakterimiz ise Brand. Son zamanlarda özellikle kovalama konusunda sıkıntı çeken takımlara ilaç gibi geliyor. Yüksek hasarı Liandry, Morellonomicon, Zhonya ve Rylai ile kitle kontrolüyle birleşince takım savaşlarının seyrini değiştirebiliyor. Ultisinin kendi üzerinde de sekebilme özelliği sayesinde bir ve bir savaşlarda bile çok büyük etki gösterdiği için son zamanlarda destek rolünde oldukça seçiliyor ve galibiyeti takımına getiriyor. Sezon arası dönemde en güçlü son desteğimiz olan Seraphine, W'sunun iyileştirme etkisinden faydalanarak gelen yüksek hasarı kalkanında tutup tüm takım adına yüksek bir yaşam kaynağı oluyor. Üzerine aldığı İmparatorun Fermanı, Kızgın Buhurdanlık, Kefaret ve Kozmik Hızlandırıcı ile işlevselliğini arttıran Seraphine, takım savaşlarını harika bir şekilde başlatabiliyor. Yarattığı kitle kontrolü ve anlık hasarla da bitirici bir rol oynayabiliyor. on nokta yirmi beş yaması tier listemiz bu şekildeydi dostlarım. Umuyorum keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.